Montaigne, İnsan Hali. Seslendiren Gamze Kaptan. Benim işim gücüm kendimi incelemek. Yapacak başka işim yok zaten. Bakıyorum da öyle çürük taraflarım var ki söylemeye zor varıyor dilim. Sağlam oturaklı neyim var? Her an sendeleyip düşebilirim. Gözlerim bir şöyle görüyor, bir böyle. Açken başka adımım sanki, yemekten sonra başka. Keyfim yerindeyse, hava da güzelse kötü kişi değilim. Ama bir nasır canımı yakmaya görsün, asık suratlı, aksi yanına yaklaşılmaz bir adam olurum. Aynı atın yürüyüşü bir rahat gelir bana, bir rahatsız. Aynı yolu bir uzun bulurum, bir kısa. Aynı biçim bir hoşuma gider, bir zıttıma. Bir gün her işe yatkınım, bir başka gün hiçbir şey gelmez elimden. Bugün sevindiğim şeye yarın üzülebilirim. İçimde durmadan değişen, ele avuca sığmayan bir sürü duygu. Kara kara düşünceler, derken bir öfke, ağlamaklı bir haldeyken birdenbire taşkın bir sevinç. Kitapları karıştırırken bakarım, dün içinde türlü güzellikler bulduğum, okudukça coştuğum bir yer bugün bir şey demez olmuş bana. Eviririm, çeviririm, orasını burasını okurum, nafile. O sayfalar boşalmış, yabancılaşmıştır artık benim için. Kendi yazılarımda bile her zaman ilk duyduğum, düşündüğüm şeyleri bulamam. Burada ne demek istemişim acaba derim. Değiştiririm çok defa ve kaybettiğim ilk anlamın yerine ondan değersiz bir yenisini koyduğum olur. Aynı yolda bir gider bir gelirim. Düşüncem her zaman ileri götürmüyor beni. Bir o yana bir bu yana yalpalıyor. Gelişigüzel. Hafif bir tekne gibi azgın fırtınanın denizde bastırdığı kıtalyus. Çok defa başıma gelmiştir. Oyun olsun diye kendi düşüncemin tam tersini savunayım derken kafam o tarafa öylesine kendini vermiş, bağlanmıştır ki kendi düşüncemi yersiz bulmaya başlayıp bırakmışımdır.
Eğildiğim yere sürükleniveriyorum. Ağırlığım beni ondan yana düşürüyormuş gibi. Kendi içine bakan herkes de bunları söyleyebilir. Aşağı yukarı. Kürsüde konuşanlar bilir. Konuşurken duydukları heyecan onları inanmadıkları şeye inandırır. Soğukkanlı, sakin zamanımızda hiç de bağlı olmadığımız bir düşünceyi öfkeli anlarımızda nasıl benimser, ne candan ne taşkınca savunuruz. Bir avukata davanızı anlatın sadece. Size ikircikli, kararsız laflar eder. Bakarsınız bu adam sizin hakkınızda savunabilir, karşı tarafında. Ama bol para verin, davanıza bir tutulsun, sizi kazandırmak istesin. Bakın o zaman nasıl aklı da bilgisi de sizden yana olur. Hem de ne coşkunlukla. Kafasında birdenbire doğrunun şimşeği çakmış, yepyeni bir ışıkla aydınlanmış, davanıza gerçekten inanmış, bağlanmıştır. Öyleleri var ki dostları arasında serbestçe düşünürken kıllarını kıpırdatmayan bir düşünce uğruna mahkemede yargıcın sertliğini içerleyerek, inada kapılarak ya da şöhretlerini kaybetmek korkusuyla ateş alev kesilirler.